Hepinize merhabalar, ben Doktor Gülnur Şen, Tekden Hastanesi'nde psikiyatri uzmanı olarak görev yapıyorum. Bugünkü konumuz andropoz, son zamanlarda güncel olan bir konu. Kısaca andropozdan bahsedersek eğer, andropoz erkeklerde kırklı yaşların sonlarında ellili yaşların başlarında ortaya çıkan, cinsel fonksiyon bozukluğu, erektil disfonksiyon ve depresyon gibi belirtilerle ortaya çıkan, duygusal ve fiziksel belirtileri olan bir hastalıktır. E, halk arasında orta yaş bunalımı olarak da adlandırılmaktadır. Stres, uyku hijyeninin bozulması, sağlıksız beslenme, yoğun alkol ve sigara kullanımı e, andropoza davetiye çıkarmaktadır. Bu nedenle önlemek için de bunlara dikkat edilmesi gerekmektedir. Andropoz tanısının konulmasındaki en büyük engel kişinin cinsel konudaki sorunlarını hekimiyle konuşması konusundaki mahcubiyetidir. Bu yüzden kişilerin hekimiyle bu konuları rahatça konuşması gerekmektedir. Ayrıca hekimler bu yaş grubunda mutsuzluk, keyifsizlik, yaşam enerjisindeki düşüklük, motivasyonda düşüklük, konsantrasyon bozukluğu gibi belirtiler saptadıkları zaman mutlaka cinsel konuları ayrıntılı sorgulamalı, bir farklılık gözlemledikleri zaman da ilgili branşlara danışanlarını yönlendirmelidir. Depresyon ve anksiyete belirtileri belirginse uygun psikofarmakolojik tedavi vermek, psikoterapi yöntemlerini kullanmak ve yaşam tarzında bir takım değişiklikler önermek kişinin hayatında önemli değişiklikler meydana getirmektedir. Uygun spor dallarına yönlendirmek, yaşam tarzı değişiklikleri içinde yapılabilecek en basit yöntemlerden birisidir. Ayrıca sağlıklı beslenme, e, sigara ve alkol konusunda psiko eğitim vermek, e, uyku hijyeninin düzeltilmesi ve kişiye uygun hobi alanlarına kişiyi yönlendirmek hem kişinin daha sağlıklı yaşamasını sağlar hem de andropoz belirtilerinin kontrol altına alınması konusunda yapılabilecek yaşam tarzı değişiklikleridir. Son olarak tüm belirtilerinizi hekimlerinizle çekinmeden konuşmanızı öneriyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.